Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimizle beraber C I A birinci bölüm sınavının üçüncü kısım derslerine başlıyoruz. üçüncü kısım dersleri ne demek? Neyle alakalı? Yeterlilik ve mesleki azami özen ve dikkat konularıyla alakalı üçüncü kısım. Biz bunu beş farklı alt başlıkta beş videoda izleyeceğiz. Bugün ilkini işliyoruz. İlk videomuzun, yani bu videomuzun konusu da yeterlilik ve yetkinlik kavramları üzerine. Şimdi size birazdan slaytlara yansıtacağım ekrana. Bu slaytlarda aynen standartlarda, yani kitapta yazdığı gibi yeterlilik ve yetkinlik nedir? Önce onu öğreneceğiz, hatırlayacağız. Hemen arkasından o ikisi arasındaki bağlantıyı gösteren çok güzel bir grafik var. Hatırlatacağım zaten. Onu da izledikten sonra en son kısımda bir örnek sorumuz var arkadaşlar. Bu örnek soru daha önce birçok kez çıkmış. Bu sınavda da çıkması muhtemel. O yüzden hemen o sorudan önce ufak bir ders anlatımımız var. Oraya da dikkat kesilin. Böylece bir soruyu garantilemiş olursunuz. Hadi gelin başlayalım. Yeterlilik, bilginin karşılaşılması muhtemel durumlara uygulanması yeteneğini ve teknik araştırma ile yardıma büyük gereksinim duyulmadan bu durumların üstesinden gelinmesi anlamına gelmektedir. Peki yetkinlik ne anlama geliyor, ona da bakalım. Yetkinlik ise iç denetçilerin mesleki sorumluluklarını etkili bir şekilde yerine getirmeleri için gerekli olan ve eğitim ile tecrübeden kaynaklı bilgi, beceri ve kabiliyetleri ifade eden kolektif bir terimdir. Arkadaşlar bunlar aynen standartlarda yazan cümleler, yani kitabın ta kendisi. Arkadaşlar yetkinlik ve yeterlilik kavramlarını kitapta nasılsa aynen o şekilde size aktardım. Öğrendik mi acaba? Çünkü şimdi kafaya öyle hemen oturmuyor bu ikisi arasındaki bağlantı. Bunu çok güzel ama anlatan bir grafik buldum. İnternette de siz araştırıp bulabilirsiniz. Detaylarını birazdan vereceğim. Hadi gelin onu bir inceleyelim. Arkadaşlar işte yeterlilik ve yetkinlik arasındaki bağlantıyı bize anlatan çok güzel bir grafik var karşımızda. Nuray Turan isimli bir akademisyen hazırlamış bu grafiği. Bakın ortada ne var? Doğuştan gelen bir yetenek var. Diyelim ki siz doğuştan analitik zekaya sahip bir insansınız. Yani analitik düşünme yeteneğine sahipsiniz. Bu ne demek? Yani noktaları o kadar hızlı ve güzel bir şekilde bir araya getiriyorsunuz ki yani parçaları birleştirip büyük resmi görebiliyorsunuz ve çok hızlı çözümler getirebiliyorsunuz. Çok hızlı çözümleyebiliyorsunuz karşınızdaki şeyleri. Şimdi bu herkeste olan bir şey değil. O yüzden zaten belki karşınıza çıkmıştır. İş ilanlarında analitik düşünceye sahip, yani düşünme yeteneğine sahip insanları arıyorlar. Ama bu da tabii ki tek başına yeterli mi? Yani sırf doğuştan böyle bir yeteneğiniz var diye sizi işe alırlar mı? Almazlar. Ne lazım? Diploma lazım. O da nedir? Kazanılmış yetenek. Okulda size muhasebe ilkelerini öğretecekler, yönetim ilkelerini öğretecekler ve daha birçok iş hayatında kullanacağınız bilgiyi öğreneceksiniz. Cebinize diplomayla beraber koyacaksınız bunları. E bu da yeterli mi? Tabii ki yetmez. Bu öğrendiklerinizi doğuştan gelen yeteneğinizle beraber bazı beceriler geliştirip satmanız lazım. Yani insanlara bir beceriniz, bunları kullanabilecek becerinizin olduğunu göstermeniz lazım. Bunlar da nedir? Hard skills dediğimiz Yani teknik olarak çevirebileceğimiz beceriler. Bir de soft skills dediğimiz İngilizce'de, yani teknik olmayan diye çevirebileceğimiz beceriler lazım. Hard skills ne? Mesela yabancı dil konuşma becerisi veya bir ofis programlarına hakim olma becerisi ya da bir kodlama yeteneği becerisi. İşte bunlar önemli, artık aranan şeyler değil mi bunlar? E bir de soft tarafı var, yani teknik olmayan, yani iletişim kurma. Ya yabancı dil konuşuyorsun ama iletişim kuramıyorsun. Bir anlamı yok. Yani çok iyi de konuşsan karşındakiyle bir iletişim kuramazsan, kendini anlatamazsan bir anlamı yok. İşte bu soft skills burada devreye giriyor. Veya bir liderlik, bir motivasyon. Bu tür beceriler de iş hayatında aranan şeyler. İşte diploma, doğuştan gelen yetenek ve beceriler hep birlikte belli bir süre tabii tecrübe edindikten sonra neyi oluşturuyor? Eğitim ve tecrübe yetkinliği oluşturuyor arkadaşlar. Yetkinlik ne kadar fazlaysa yeterlilik de o kadar fazladır. Şimdi yetkinlik ne demiştik? Eğitim ve tecrübeden gelen tüm bilgi, beceri ve kabiliyetlerin karşınıza çıkan, size verilen bir işte uygulayabilme beceriniz. Yani yeterlilik demek size verilen işlerde yetkinliğinizi en iyi şekilde kullanabilmek özeti olarak. Arkadaşlar birazdan sizinle sınavda çıkması muhtemel olan bir konuyu işleyeceğiz. Şimdi bu konu seviyelerle alakalı. Yani denetçilerin seviyeleriyle alakalı. Buna kulak kesilin. Bu kısmı aklınızda mutlaka tutmaya çalışın. Zaten bundan sonra da bir örnek sorusu var. Hadi başlayalım. Evet, giriş seviyesi birinci seviyemiz arkadaşlar. Giriş seviyesinde kimler olur? Tahmin etmişsinizdir zaten. İşte denetim stajyeri olabilir, denetim yardımcısı olabilir, denetçi olur. Yani daha işe yeni girmiş, bir iki senesi, üç senesi daha ancak geçmiş insanlar, denetçiler giriş seviyesindedir. Peki bir sonraki seviyemiz hangisi? Bir sonraki seviyemiz de ustalık seviyesi. Ustalık seviyesinde kimler var? Orada da yetkili denetçi diyebileceğimiz, kıdemli denetçi diyebileceğimiz, baş denetçi diyebileceğimiz seviyedeki denetçiler var. Bundan sonra peki hangisi geliyor? Tabii ki gittikçe yukarıya çıkıyoruz bakın. Üçüncüsünde ise fonksiyonel seviyesi dediğimiz iç denetim yöneticisi, iç denetim süpervizörleri var. Bundan sonra gelen son seviyede ise uzman seviyesi arkadaşlar. Uzman seviyesi çok çeşitli insanlardan, denetçilerden oluşabilir. Özetle konusunda uzman kişiler, yani aranan, dışarıdan hizmet alınan insanlardan veya özellikle belli bir işi yapması için işe alınan uzman seviyesindeki insanlardan bahsediyoruz. Dış denetçi danışmanları olabilir, denetim uzmanı dediğimiz titredeki insanlar olabilir, dış kaynaklı denetim personeli ve bunun gibi, yani işine uzun zamandır hakim, tecrübeli, eğitimli insanlardan bahsediyoruz. Arkadaşlar şimdi sıra geldi örnek soruyu çözmeye. O kadar basit ki şimdi az önce zaten izlediyseniz konuyu, zaten hakim olduysanız şak diye çözeceksiniz. Hadi gelsin soruyu görelim bakalım neymiş. Yetkinlik seviyeleri kapsamında kıdemli denetçiler aşağıdaki seviyelerden hangisine dahildir? Gelsin bakalım şıklar. A şıkkı giriş seviyesi mi?
B şıkkı ustalık seviyesi mi? C şıkkı fonksiyonel seviyesi mi? Yoksa D şıkkı uzman seviyesi mi arkadaşlar? Şimdi kıdemli denetçi dediğimiz zaman bu seviyelerden hangisine giriyor? Az önce zaten vermiştik. İşte bu formatta soru daha önce çıkmış. Yine karşınıza çıkabilir. Cevabımıza hemen bakalım. Giriş seviyesi tabii ki değil. Uzman seviyesi değil. Fonksiyonel seviyede değil. O zaman geriye tabii ustalık seviyesi kalıyor. Kıdemli denetçiler ustalık seviyesindedirler arkadaşlar. Aklınızda olsun, bu dört seviyeye giren veya girmeyen pozisyonları size sorabilirler. Daha önce bunlarla ilgili hem de birkaç kez soru çıkmış. Yine bu formatta bir soru karşınıza muhtemelen çıkacak. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Eğer bu ders size faydalı olduysa like atmayı videoya unutmayın. Ve sizin gibi sınava hazırlanan bir arkadaşınıza bu videoyu mutlaka forwardlayın, iletin. Ayrıca beni LinkedIn'de, YouTube'da, Instagram'da ve TikTok'ta takibe almayı unutmayın arkadaşlar. İlk siz videolar yayınlandığı zaman izleme fırsatını kaçırmamış olursunuz. Ayrıca bu videonun altına da diğer videoların altına da yorumlarda bulunursanız çok sevinirim. Çünkü sizin yorumlarınız benim için gerçekten çok değerli, gerçekten çok önemli. Sizlerin yorumlarıyla, eleştirileriyle videolara yön vermeye, şekil vermeye çalışıyorum. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere.